Sormak istiyorum, gerçekten siz kimsiniz ya? Siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Ağzınızı açtığınız anda bize din diyorsunuz, iman diyorsunuz. Lafa gelince din, iman masalları anlatıyorsunuz. Allah, kitap, peygamber sözleri sizin ağzınızdan düşmüyor. O kirli ağızlarınızdan, o kanlı ağızlarınızdan düşmüyor. Ama sizin vermediğiniz canı katletmeye kalkıyorsunuz. Sizde ne din kalmış, ne iman. İktidar vekilleri, size söylüyorum, sizde din kalmamış, iman kalmamış, insanlık kalmamış. Sizin secde ettiğiniz tek yer şahsım rejimi. Konuşma, konuşma, haddini bil, konuşma, otur yerine, otur, otur. Siz saraya, holdinglere, patronlara itaat ediyorsunuz. Cana gelince, canlıya gelince katledelim, kurban verelim. Yok öyle yağma yok. İzin vermeyiz, izin vermeyeceğiz. Siz de o ağızlarınızı, o kanlı ağızlarınızı kapatacaksınız. Kapatacaksınız. Evet, teşekkür ediyorum. Genel kurulu tekrardan saygıyla selamlıyorum. Değerli Hazirun, dördüncü maddede kanun teklifine ilişkin görüşlerimi, fikirlerimi paylaştığım için izninizle e, bu maddede jet hızıyla meclisten geçirmek istediğiniz sokak hayvanlarını katletme yasası üzerine konuşmak istiyorum. Önce şuradan başlamak istiyorum değerli Hazirun. Günlerdir sokak hayvanlarıyla ilgili bir kanun teklifi, taslağı, planı her neyse hayalet gibi ortalarda dolaşıyor. Faşizmin inşasında karanlığı körüklemek için zaman zaman ısıtılıp ısıtılıp köpürtülerek gündemimize getirilen bir kanun teklifi aslında bu. O yüzden çok da yeni bir gündem maddesiyle karşı karşıya değiliz ama geçtiğimiz haftadan beri bu kanun taslağı ile ilgili herkes bir sürü şey söylüyor ve bir sürü kir, kirli bilgi e, ortalarda dolanıyor. Ve e, iktidar temsilcilerinin verdiği demeçlere baktığımız e, üzere sözüm ona sivil toplumdan görüş alındığı ifade ediliyor. Ancak bakın şunu ifade etmek isterim. Ben e, ülkenin dört bir yanındaki hayvan hakları savunucularıyla, dernekleriyle, kurumlarıyla, doğa, yaşam ve ekoloji kurumlarıyla ilişki halindeyim ve dün biz DEM Parti grubu olarak hayvan hakları dernekleriyle birlikte bir toplantı aldık. Ne yapabileceğimizi birlikte konuştuk ve o toplantıda bir kez daha öğrendik ki aslında hiçbirinin, yani uzun yıllardır bu konuyla ilgili mücadele vermiş olan kurumların hiçbir şekilde fikri alınmamış, görüşü alınmamış, taslaktan bir haberler. Aynı şekilde Türkiye halkları da bir haberler, yurttaşlarımız, toplum bir haber. Hatta ve hatta daha vahimini söylemek gerekirse bu parlamentonun da taslaktan hiçbir şekilde haberi yok. Muhalefet e, partilerinin bu taslaktan, bu plandan haberi yok. Komisyonlar bir haber. Gerçekten E, iktidar sadece kendine e, sakladığı gizli bilgilerle herhalde e, süreci yürütüyor ki bugün değerli Hazirun hepiniz takip etmişsinizdir. İktidar grubu zaten oradaydı. Adalet Bakanı başta olmak üzere bakanlar bu kanun teklifiyle ilgili sorulara cevap verdiler ve kanun teklifi dediler ki meclise intikal etti.
Dediler ki meclis komisyonlarına bu kanun teklifi tasarı geldi dediler. Ama biz hemen aslında bizlere haber vermeleri gerekirken, milletvekillerinin haber olması gerekirken komisyonların ve bakanlıkların peşinden koştuk, biliyor musunuz? Çevre komisyonunu aradık, dedik ki nerede bu taslak? Dediler ki biz bilmiyoruz, bize gelen herhangi bir taslak, bilgi, belge yok. Aynı şekilde Tarım Komisyonu'nu, Tarım, e, Köy İşleri Orman Komisyonu'nu aradık. Onlar da aynı şekilde bizim herhangi bir bilgimiz yok dediler. Gerçekten inanılır gibi bir şey değil. Parlamentonun nasıl noter makamlığına dönüştürdüğü, hani sizin yaptığınız gibi o el kaldır indir e, şeyine dönüştüğü, heyulasına dönüştüğünü biz bir kez daha görmüş olduk. Garip biçimde bir teklif var ama ortada yok. Medyaya sızan, sızdırılan bilgilerden öğreniyorsunuz, öğreniyoruz ki neymiş sokak hayvanları, sizin deyiminizle başıboş köpekler toplatılacaklarmış, barınaklara götürüleceklermiş, orada esaret altında tutulacaklarmış, otuz gün boyunca internet sitesinden katalog gibi bir süs eşyası gibi sergileneceklermiş. Beğenilenler sahiplenilecekmiş, beğenmeyenler ise, sahiplenilmeyenler ise uyutulacakmış. O, yani uyutmak nedir diye baktığımız zaman Bahçeli'nin söylediği gibi bir şey olmadığını görüyoruz. Uyutmak öyle Bahçeli'nin dediği gibi belli saatlerde siestaya yattıkları sonra kalktıkları bir şey değil çünkü. Uyutmaktan kasıt öldürmek, uyutmaktan kasıt katletmek. Siz bunu kelime oyunlarıyla süsleyerek nazik bir şekilde, kibar bir şekilde yapmak istiyorsunuz ama katliamın naziği, kibarı, süslü cümlesi olmaz. Bu katliam olduğunu, bir cinayet olduğu gerçeğini değiştirmez, sizin ellerinizdeki kanı da silmez. Buradan bunu özellikle e, ifade etmek istiyorum. Bir de yani utanmadan bu kanuna, bu katliam kanununa karşımıza geçmiş diyorsunuz ki hayvan haklarını koruma kanunu. Yani gerçekten el insaf diyorum, el insaf diyorum, başka da bir şey diyemiyorum. Çünkü resmen kana susamış şekilde siz kurban istiyorsunuz. Niye bu kurbanı istiyorsunuz? Çünkü faşizmi inşa etmeye ihtiyacınız var. Faşizmi inşa etmek için hayvan düşmanlığına ihtiyacınız var. Şiddete ihtiyacınız var, kine ihtiyacınız var, kana ihtiyacınız var. Bunun için de bu katliam yasasını geçirmek istiyorsunuz. Ama sormak istiyorum, gerçekten siz kimsiniz ya? Siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Ağzınızı açtığınız anda bize din diyorsunuz, iman diyorsunuz. Lafa gelince din, iman masalları anlatıyorsunuz. Allah, kitap, peygamber sözleri sizin ağzınızdan düşmüyor. O kirli ağızlarınızdan, o kanlı ağızlarınızdan düşmüyor. Ama sizin vermediğiniz canı katletmeye kalkıyorsunuz. Sizde ne din kalmış, ne iman.
Sayın Koca lütfen tamamlayın. Sayın Koca.
Evet, kamuoyu da duysun, bir kez daha susturulan o cümleyi söyleyeyim. İktidar vekilleri size söylüyorum, sizde din kalmamış, iman kalmamış, insanlık kalmamış. Sizin secde ettiğiniz tek yer şahsım rejimi. Konuşma, konuşma, haddini bil, konuşma, otur yerine.
Otur, otur. Siz saraya, holdinglere, patronlara itaat ediyorsunuz. Cana gelince, canlıya gelince katledelim, kurban verelim. Yok öyle yağma yok. İzin vermeyiz, İzin vermeyeceğiz. Siz de o ağızlarınızı, o kanlı ağızlarınızı kapatacaksınız. Kapatacaksınız. Çözüm, çözüm belli. Çözümü hayvan hakları savunucuları yıllardır ifade ediyorlar. Bak, hayvan düşmanlığı işte bu erkekliğinizden cesaret alıyor. Bu erkekliğinizden cesaret alıyor. Belediyelerin bütçesine çökeceksiniz. Hayvanlar için ayrılan bütçeye çökeceksiniz.
Sayın Sayın Akbaşoğlu. Sayın Akbaşoğlu buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Şimdi terörle şöyle şunu şunu ifade etmek isterim. Yani biraz evvel hakikaten kürsüdeki konuşmacıya cevap vermek bile aslında onu muhatap olarak kabul etmek bile hakikaten bizim için bir züldür. Sonuç itibariyle, sonuç itibariyle kendi sıfatlarını saydı sayın konuşmacı. Kendi sıfatlarını. Bizim grubumuz hakikatin aynasıdır. Kendi sıfatlarıyla kendilerini baş başa bırakıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Aynı mahiyetteki önergeler Sayın Temelli buyurun.
Sayın Başkan, konuşmacımız, vekilimiz aslında bir hakaret etmedi. Dolayısıyla hiçbir hakaret yok konuşmasında, tutanaklar orada. Tutanaklar orada, hakaret yok. Sizin vicdansızlığınızla sizi yüzleştirdi. Sizin vicdansızlığınızla sizi yüzleştirdi. Sayın Grup Başkanı yanıt vermeyeceğim diyor ama o yanıt vermeyeceğim dediği cümlelerin arkasına hakaretlerini gizleyebiliyor. Bu hakaretleri kabul etmiyoruz, iade ediyoruz.
Evet, değerli milletvekilleri. Evet, Sayın Akbaşoğlu buyurun.
Sayın Başkanım, her şey tutanaklarda belli ve milletimizin gözü önünde cereyan ediyor. Kimin hakaret ettiği, kiminse o hakaretleri kendine iade ettiği net bir şekilde ortadadır. Biz kendi sözlerini grubuna da kendisine de iade ediyoruz.
Sayın Temelli buyurun.
Sayın Başkan, bak ben şimdi size neyi iade edeceğim biliyor musunuz? Allah'ın verdiği canı alma iradenizi iade edeceğim. Allah'a şirk koşuyorsunuz. Size iade ettiğimiz de budur.
Peki değerli milletvekilleri, aynı mahiyetteki önergeler üzerinde üçüncü söz Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz'a ait. Sayın Kocamaz buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüz on bir sıra sayılı Dışişleri Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfı Kanunu teklifinin dokuzuncu maddesi üzerine İYİ Parti grubumuz adına söz aldım. Yüce Meclisi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, kanun teklifinin dokuzuncu maddesinde vakıfta görevli kişilerin herhangi bir sosyal güvenlik kurumlarından emeklilik veya yaşlılık aylığı alanların aylıklarının kesilmemesine yönelik düzenleme yapılmaktadır. Bu düzenleme ile vakıfta görev yapacak olan özellikle yönetim kurulu üyeleri hem emekli maaşlarını hem de vakıftan maaş alacak ve hem de huzur hakkından yararlanabilecektir. Vakfa sadece emekli maaşı konusunda istisna getirilmiyor. Vakıf yapılacak bağış ve yardımlar sebebiyle veraset ve intikal vergisinden sahip olduğu ve olacağı taşınmaz mallar bakımından da her türlü tapu, harç ve emlak vergisinden muaf tutulacak. Ayrıca vakıfa yapılacak bağış ve yardımlara da gelir ve kurumlar vergisi istisnası getirilmektedir. AK Parti vatandaşların bekleyen ve yıllardır çığ gibi büyüyen sorunlarını çözmek yerine yine kendi sorunlarını çözmek ve birilerine yeni makamlar icat etmek, ekstra maaşlar ödemek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin zamanını boşa harcamaktadır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Dışişleri Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfı Kanunu teklifinin genel gerekçesinde Dışişleri Bakanlığı Teşkilatı'nın faaliyetlerinin güçlendirilmesi, personelin temsil kabiliyeti yüksek ve donanımlı olarak yetiştirilmesi amaçlanılmaktadır denilmektedir. Değerli milletvekilleri, Dışişleri Bakanlığımızın tarihçesine baktığımızda kökleri çok eskilere dayanmaktadır. Bugünkü Dışişleri Bakanlığı'nın görevini geçmişte on dokuzuncu yüzyıla kadar Osmanlı İmparatorluğu'nda Reisül Küttab yürütmüştür. Osmanlı Devleti'ndeki Hariciye Nazırlığı o günlerdeki dar ve çok küçük bir kadrodan bugün çok geniş ve büyük bir kadro ile çalışmaktadır. Bu nedenle bakanlığın vakıf dahil olmak üzere hiçbir paralel ve yan kuruluşa ihtiyacı yoktur.
Dışişleri Bakanlığı bünyesinde bir bakan, üç bakan yardımcısı, on üç genel müdürlük olmak üzere çok sayıda yurt içi ve yurt dışı temsilcisi görev yapmaktadır. Dışişleri Bakanlığı'nın teşkilatlarını güçlendirmek için bir vakıf kurulmasına kesinlikle ihtiyaç yoktur. Kaldı ki Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başından gelmedir. Teşkilat güçlendirmesini en iyi bilenlerden birisidir. Kurulması planlanan vakıf en başta Sayın Fidan'a büyük bir haksızlıktır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dışişlerinde yaşanan sorun tamamen bir zihniyet ve izlenen yanlıştır, dış politika sorunudur. Ta ki AK Parti iktidarına kadar Dışişleri Bakanlığı'nın geçmişten günümüze kadar gelen köklü ve güçlü bir teşkilat yapısı bulunuyordu. Sizler bu güçlü yapıyı monşerler topluluğu olarak gördünüz ve yirmi iki yıl içinde acımadan yıktınız, yok ettiniz. Kurumsal hafızasına büyük zarar verdiniz. Bunların yerine ehliyetsiz, liyakatsız ve meslekten gelmeyen yeteneksiz kişileri sırf yandaş olduğu için atadınız. Sizin döneminizdeki bu yeteneksiz atamalar yüzünden Türkiye'nin dış politikası milli olmaktan çıktı ve neredeyse yerlerde sürünmeye başladı. Böylece bir devlet politikası olarak yürütülmesi gereken dış politika ideolojik saiklerle belirlenir hale geldi. Şimdi de çıkmışsınız Dışişleri Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfı kurarak teşkilat yapısını güçlendireceğinizi söylüyorsunuz. Kurulacak olan vakıf Dışişleri Bakanlığı'na paralel bir yapı oluşmasına sebep olacak, dışişleri kültürü ve teamüllerine uymayacak, diplomatlığın meslek adabı ve gelenekleriyle uyuşmayacaktır. Vakfın dünyanın farklı ülkelerinde günlük ticari ilişkilere girmesi, kar amaçlı faaliyetler içinde adının anılması devlet geleneğimiz açısından da uygun bir hareket değildir. Teklifin kabul edilmesi halinde bakanlık ve Türk dış politikasının etkinliği ve bağımsızlığı büyük zarar görecektir. Bu nedenle Dışişleri Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfı Kanunu teklifine karşı oy kullanacağımızı belirtiyor.
Sayın Kocamaz, teşekkür ediyorum.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.